Merhaba arkadaşlar, merhaba Net kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kutu açılışı yine beraberiz. Yönetmenimiz Merve Hanım'la beraber yine çekiyoruz. Evet, ne aldık? Baston bebek arabası aldık. Çünkü öteki bebek arabası travel set olan artık e, çok hantal gelmeye başladı bize. İndir bindir kaldır, çok yorulduk gerçekten. Onu ya birisine hediye edip ya da satıp kurtulup onun yerine bunu alalım dedik. Zaten bu iki üç yaşına kadar gidecek galiba Merve, değil mi? iki yaşına kadar gidecek yani herhalde bebek için. Bunu ilk başta aslında alabilirmişiz ama şöyle yeni doğan bebek buna oturamazmış da araştırdıklarımızı söylüyorum. Bunun Brisk modeli var. Bu Nitro L X. O da bir de Brix L X diye modeli var. Onun içinde puset de varmış. Keşke onu alsaymışız. Hani içine puset takılıyor. Puseti kenara alıyorsun. Yine baston bebek arabası oluyor. Bebeğin büyüdüğünde içine koyuyorsun. Bebeğin yeni doğanken pusetin içine koyuyorsun. Tüh, keşke onu alsaymışız. Ama çok şanslı şöyle bir matematik hesabı yaptık. <laughs> Bizim travel set ne kadar almıştık biz Merve?
bin iki yüz.
bin iki yüz almıştık. Ee, bunu bir dakika yanlış oldu. Onu bin iki yüz almıştık. Bunu da aldık şimdi. Bunu da bin yedi yüz aldık. Ee, iki bin dokuz yüz yaptı. O, o teki set o şekilde komple tek almaya kalksan, hani benim gibi iki değil bir alsan yine aynı şey geliyor. Şu an onun fiyatı iki bin altı yüz lira.
iki bin altı yüz liraya da.
Biraz kârda gibi oluyorsun aslında ama yani ee, öyle oldu.
Ya.
Bunda kampanya aldık yine, her zamanki gibi kampanya adamı ben. bin dokuz yüz liralık şeyi bin yedi yüz T L'ye aldık yine. doksan dokuz taksitle. <laughs> Başka yapacak bir şey yok. Evet, hakikaten düşmüş. Daha pahalıymış normalde. Artık bu devir ihtiyacım varsa hemen her şeyi alacağım devri. Şimdi bunu açıyoruz. Kutu açılışımızı yapıyoruz. Özelliklerini anlatıyoruz, kuruyoruz ve size gösteriyoruz. Kurulumunu da gösteriyoruz. Galiba bunda bir kurulum olayı var ya. Hazır değil. Biraz üşendim şu anda.
Evet, tekerlekleri falan ayrı, onu senin takman gerekecek.
Travel setinin ayrıydı ama çok kolaydı, tık tık. Umarım bu da öyledir. Bakalım ne kadar kolay göreceğiz. Oo, çok kaliteli. Ha bu arada bunu niye bin yedi yüz aldık? Çok git gel yaşadık. yedi yüz sekiz yüz liraya da modeller var. dokuz yüz liraya da modeller var. Markasız ama fonksiyonlar aynı. Biraz böyle görüntüden baktık. Gidip mağazaya göre bakamadık. Daha kalitelisiz olduğuna kanaat getirdik. Şimdi travel seti en ucuzunu aldık biz zamanına göre. En ucuzuydu. Ee, o çok kalitesiz oldu şimdi. Bir yerleri falan patladı, çatladı. Allah'tan garantisi olduğu için sağ olsun firma yaptı. İyi bir firmaydı ama hani birazcık çöp oldu gibi. Şimdi bunu hediye etsen edilmez. Satsan iyi bir şey gitmez. Çok pahalı bir şey alıp satmaya da çalışmak da bir taktik ama bence o da bir şey. Biz onu birazcık al çöp ol şeklinde gibi oldu. Bu birazcık iyi olacak galiba. Hani o çıkmıyor. Allah, yıkarak çıkarttım. Hepsini yıktım. Bunlar kalsın. Bir şey olmaz ya, ne olacak? Aha, elektriklendim. Yine komik bir içeriğimiz oldu. Bizde kutu açılışı eğlenceli biliyorsunuz yani. Her zaman eğlence. Evet, burada İngilizce özellikleri yazıyor. Ha bak, bu da Handy Travel'mış. Bizimki Travel System diye, bu da Handy yani elde taşıyabileceğin Travel System'mış. Aha.
Zaten araba bagajına falan daha kolay.
Şöyle yapmış. Ya evet ya, araba bagajına, bagaja da sığmıyor öteki. Ya sığıyor da bütün her yeri kaplıyor. Hayır, bizim arabanın bagajı büyük, koyuyorsun bir şeyler de yine de kaplıyor her şeyi.
Aynen.
Şimdi sağa sola gideceğiz yazın. Problem.
Bak malzeme gerçekten o yedi yüz sekiz yüz ekran eminim biraz daha kaliteli. Canlı gözümüzle görmedik ama baksana onların tekerlekleri kötü gözüküyordu gerçekten.
Evet, tekerlekleri sonra aşınıyor, kötü oluyor.
Aynen.
Kendi bebek arabamızın öyle olmuştu.
Evet, her zamanki içinden bir kağıdı küreği çıktı. Bir şey diyeceğim. <laughs> Garantisi nerede bunun? Her zaman bir malzemenin garantisi çıkar. Hep bakardık. Üstünde mi? Bu arada bunun değişik renkleri var. Kırmızısı var, siyahı var, grisi var. Bir de şöyle bir yeşil bir tonu var. Her bir renge de kendileri bir isim vermişler. Bu yeşile Laurel demişler. Biz de yeşil aldık. Yeşil. Çünkü Travel'ım siyahtı. Yazın sıcakta siyah çekiyor güneş ışığında. Çocuk yanıyor diye düşündük. Gerçi bu da koyu renk ama kırmızısı kötüydü. E, gri ile siyah da zaten yani şey. He, bak burada nasıl kullanacağını gösteriyor. E şimdi zaten biz videosunu yapacağız bunun nasıl kullanıldığına dair. Ama garanti kağıdımız çıkmadı. Enteresan. Çıkacak bir yerde. İnanıyorum. Önce diyor ki arkadaş açın bunu diyor. Heh, göstereyim şöyle. Şurada bak tuşu var. Önce bir diyor açın. Açtım. Evet, açıldı. Sonra diyor ki ne? Altta bir klik varmış. O kliki takın diyor. Şurada. Evet, şu klikini taktım. Sistemi açtım. Sonra diyor ki ne? Ön tekerlekleri takın diyor. Şöyle. Ön tekerleğini takayım. Evet, dediğim gibi niye böyle hakikaten daha kurarken anladım kaliteli olduğunu. Aldık, uzun kullanacağız bunu. Travel sisteme göre. Yani iki üç yaşına gelene kadar. Hani bebekler yürüyor ama herhalde böyle üşeniyorlar ya yolda. Yürümek istemiyorlar. Kucakla baba beni falan diyor. O zaman bunu kullanacaksın bir de hafif. Hemen katlayıp kaldıracaksın. Şimdi sırada arka tekerlekleri tak diyor. Arka tekerlekleri takalım. Arka tekerleklere niye ip var onu çözemedim. Niye takalım? Heh, taktım. Olayı anlayamadım ama neyse. Bu arada şey de buldum arkadaşlar. Şu önü de buldum. Şimdi dönmüyor ya böyle. Bunu indirince dönen tekerlek oluyor. İstersen sabitleyebiliyorsun, istersen döndürebiliyorsun ama döndürmek daha iyi, arabayı böyle döndürebilirsin olduğu yerde. Arka tekerleğin freni kapalı. Onu da açalım. Açtım. Evet, buraya kadar kurdum. Bak böyle dönebiliyor olduğu yerde. Baksana küçük daralma bile döndü yani mesela.
Evet, şimdi şunu takacağız. Evet, buraya yanına takıyoruz bunu. Şöyle. Evet. Bunu da doğru taktım. Şimdi şöyle. Heh. Şu arkada olacak. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var deminki tekerlekte. Şurada fren var tabii her zamanki gibi. Çok güzel freni. Tık tık. Bir de şurada bak gözetleme kabini koymuşlardı, o iyi. Buradan bebeği görmek için. Onu böyle kapatırsın. Bir de şu arkası var şöyle. Evet, şunu şuraya takacağız galiba. Taktım. Şunu takayım. Evet, şu cırt cırtını da şuraya yapıştıracağız. Ha, isterseniz bu şeyi siz de kullanabiliyorsunuz işte. Evet, bunu da bu köşeye takıyoruz. Her yerden iyice kapanıyor. Evet. Arabayı kurduk. Evet, bir de korumalımız kaldı. Bunu da böyle çıkarıp yıkayabiliyormuşuz. Ne kadar güzel. Onu takalım buraya. Aa, çıt diye oturdu. Aha, işte hazır. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bunu göstermiyorum. Bunu seçerken şöyle şu kademelerine dikkat edin. Bunun böyle kademeleri de var. Şu an istediğiniz gibi dik durma falan filan pozisyonu var. Hemen ona bakalım. Evet, dört beş kademesi var. Şurada düğmesi var. Bak gösteriyorum anda. Çok basit. Sıkıştırıp çekiyorum. Bak şimdi. beş kademe. Yatırabiliyorsun anında. A G bunun içinde otururken uyusa direkt yatırsan uyanmadan uyumaya devam eder. İstediğin kadar kaldırabiliyorsun, indirebiliyorsun. Şu hazneyi de güzel kurduk. Çadır gibi. Bunu da böyle. Bakın ne kadar kapanıyor. Yorumlarda bir tek negatif yorum bu arabayla yok işte gölgeli çok yetmiyor falan diyorlardı ama yatınca sanki evet değil mi? Biraz yüzüne çocuğun güneş gelecek gibi duruyor. Onu böyle müslüm beze falan kapatacaksın.
Evet, misli bez örteriz.
Çok iyi arabalarda sonuna kadar kapatıyor mu bilmiyorum. Öyle bir yorum gelmişti. Birazcık şeyi kısa. Onun dışında her türlü yorumları iyiydi bu arada. Biz de yorumlara bakarak aldık tabii.
Bir de şöyle bir yer var şurada. Şunu da oynayabilir, değiştirebiliyorsun. Alırken görmüştük. Heh, bak şurada. Yanda. Şu iki yandaki düğmesiyle şöyle yapabilirsin. Çocuk ayaklarını buraya koysun diye ya da yattığın zaman böyle kaldırıp dümdüz yapabilirsin. Böyle bir özelliği var. Öndeki tekerlekleri gösterdim. Şu ayak koyma yeri güzel. Başka neye gösteriyoruz? Tutma yeri güzel. Ve he, buraya da bak on beş kilo kadar malzeme koyabiliyorsun diyor. Aa, bizim Travelset'e göre burası küçük. Bayağı bariz küçük ama iş görür mü? Bence görür. Bir de bu nasıl kapanıyormuş? Şimdi onu gösterelim bakalım, görelim. Kapatırken anladım. Önce bunu kapatacaksın güzelce kapatırken. İstersen bunu çıkar çıkarma. Bunu kapattın ya şimdi. Önce tam açalım. Şuraya ayağınla basıp tam açıyorsun. Dur şöyle göstereyim. Şimdi kapatacağız, tamam. Şu. Şu. Bu zaten buraya sabitledik. Hemen yapıyor. Hop. Çıt etti. Hop, aldın eline hafif götür. Değil mi? Çok güzel ya. Ben beğendim. Aa, böyle götürebilirsin. Çok bir şey olsun. Ne diyorsun Merve? Senin yorumlarını alalım.
Ben de çok beğendim. Rengi de çok güzel, işlevi de çok güzel. İnşallah Egehan da sever.
Evet arkadaşlar, kapanışa geldik. Kapanışı da dedik ki Egehan denesin bakalım beğenecek mi? Oğlum beğendin mi bebek arabanı? iki yaşına kadar, üç yaşına kadar bunun içindesin. Yeni uyandık tabii, birazcık böyle mahmur ve şey sinirli gibi, ilgisiz gibi. Heh, uyanmaya başladı. Ha, elle bakalım nasılmış dokusu, beğendin mi? Hadi bakalım kapanışı seninle yapalım. Tam sana layık. Heh, bakayım Egehan üstündeyken ayar nasıl oluyor? Hop. Aa, yattı babacığım. Kaldırayım mı bir de, ister misin? Ne kadar kaldırıyorum? Heh. Heh, bu kadar kalkıyor babacığım. İstersen sen öyle öne oturabilirsin. Seni bağlayalım mı böyle babacığım buna, ha? Düşme. Bağla, bağlayabiliriz tabii ki de. Bağlama şey var da bağlanacak tabii. Dışarıda. Evet. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Bir fikir vermişizdir. Ne yaptık, neye göre kıyas yaptık, neden aldık falan filan vesaire. Egehan'la böyle bir seri de yapacağız. Bu serimizde, bu videomuzda bize like atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kapattık.
Egehan Bey, kolunuz dışarıda olduğu için Doblocu'da olduğunuzu düşünüyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Egehan Bey, açıklama yapar mısınız Egehan Bey?